Yıllardan beri benzine binlerce lira harcayıp durdun. Her kilometrede kuruş kuruş hesapladın. Bunaldın, daraldın. Artık bunalmayın, daralmayın. Düşünsene, aynı performans, aynı kilometre, %45 tasarruf. Sen de 60 yıllık tecrübeye sahip %100 İtalyan Lovato'ya gel, ekonominin keyfini çıkar.
Lovato Otogaz sıralı sistemleri tüm yetkili bayilerde ve Hocam Otogaz'da. Hocam Otogaz, Aşağı Sanayi Kışla karşısı numara 3 Merkez Çorum'da. GSM 0533 381 0885.